Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok güzel bir video çekiyorum arkadaşlar. Sizler istemediniz aslında, normalde sizler istediniz diye çekiyordum. Arkadaşlar bugün oda vlogu çekmek istedi canım. <laughs> Nedense bilmiyorum, oda vlogu çekesim geldi böyle. Birkaç tane oda vlogu videosu çeken arkadaşlarımızın videosundan örnek alarak çekme isteğim geldi içimden. Yani özgün içerik demeyeceğim. Arkadaşlar bugün sizlerle odamı göstereceğim. İşte normal böyle güzel bir standart bir video olacak. Sonuçta bu da bir oyunla ilgili, yani oyun şeylerimi falan göstereceğim bir video olacak. Ee, hemen videomuza geçelim çok şey yapmadan. Arkadaşlar şöyle bir odam var. Burada arkadaşlar parfümler, şunlar bunlar, diş fırçası, şudur budur var. Burada kıyafet için dolabım. Şurada sandalyem var. Normalde e, şu yatak şu şekildeydi yatağım. O yüzden sandalyemi koymuştum. Geri bu, bu şekilde yaptım. E, burada çantam ve e, dışarı çıktığım için pantolonumu falan giymiştim. Şu şekilde üzerimden de anlaşılacağı üzere. E, o yüzden eve geldiğimde akşama yakın giyeceğim eşortmanım var. Burada arkadaşlar çok bir şey yok. Burada ütü makinesi var. Poşetler var kuş için. Ee, şeylerimiz var. Ayakkabı. Onun ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Ee, burada sandalyeler var ve şu eşyalar da zannedersem e, balkona kurduğumuz sallanan oturmalı koltuk gibi bir şey diyeyim. Burada yatağım var gördüğünüz gibi. Bunu da toparlamıştım şu şekilde. Burada küçük bir sehpam var. Üzerine gördüğünüz gibi zaten şeyimi koyuyorum. Kumandayı, televizyonun kumandasını ve e, PlayStation'ımın kumandasını koyuyorum. Bu şekilde PlayStation'ım açık, normalde kapatacaktım da. E, burada da bir adet Burger King poşetimiz var. Çünkü daha yeni yedim. Onu atacağım. E, böyle gördüğünüz gibi PlayStation'ımı küçük bir mutfak televizyonu gibi bir şey olarak aldık. PlayStation'ımı bağladım buna. Şu şekilde arkadaşlar alt tarafımda kitaplarım var. Hoparlör var burada. Hoparlör televizyonun falan değil. Bizim kendi aldığımız hoparlör. Şurada oyun C D'lerim var. PlayStation oyun C D'lerim. Ee, gerisi <laughs> benim değil. Ee, dediğim gibi daha yeni de burada da işte arkadaşlar parfüm şudur budur. Kulaklığım var. Özellikle PlayStation koluna bağladı. Sizlere yeni gelecek videomda e, bu kulaklığı kullanacağım. Kullandım. Ee, onun dışında yine daha yeni gösterdiğim şu şekilde aynalı bir kıyafet dolabım var. Onun dışında standart bir odam var arkadaşlar. Odamda bu şekilde dışarı manzarayı görebiliyorum. Şöyle yakınlaştıracağım.
Şöyle yolun orada bir park var. Parkı görebilen bir manzara. Balkonumuz da şu taraf arkadaşlar. Havalansın diye arada e, şeyi alıyorum, açıyorum camı. Çünkü bu odada çok vakit geçiriyorum. E, canlı dersim olduğunda bu odada kalıyorum, yapıyorum. Oyun oynayacağım zaman, video çekeceğim zaman bu odada da işlerimi görüyorum. Zaten birçoğunuzun da öyledir büyük ihtimalle. E, onun dışında odamda çok bir şey yok. Şu şekilde askılığım falan var. Ee, dediğim gibi onun dışında odamda çok bir şey yok. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok uzatmak da istemiyorum. Sizlerin şeyini de bozmak istemiyorum, moralini. Çünkü ben de böyle izlediğim bir videoda videonun konusundan dışarıya çıkıldığında, sürekli aynı şeyler tekrar edilip sohbet edildiğinde pek hoşlanmadığım bir durum. Hemen videodan çıkıyorum. Devamı olsa bile videonun e, içerik olarak çıkıyorum yani. Çünkü çok rahatsız olduğum bir durum, yine söylüyorum sizlere de. Ee, onun dışında çok bir sorunum yok arkadaşlar. Kolum ağrıdı, telefondan çekiyorum bu arada videolarımı. Şu şekilde daha yeni siz de görmüşsünüzdür. Ee, bir kamera almam aynen birazcık gerekiyor. Şöyle de bir iş, iş için istiyorum aslında. Ee, PlayStation'ın belki şurasına koyarsam arkadaşlar, aynı anda kamera ve videoyu başlattığımda kameranın görüntüsünü de belki videoya koyar. Öyle şekilde yaparım diye düşünüyorum. Bu bunları da öğreneceğim ve kamera almayı düşünüyorum. Böyle şeyler yapacağım. Neyse, uzatmayayım dedikçe uzatıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz yenilediğim zamanlar odayı video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve yorumlar kısmında da odamın <laughs> dağınık olup olmadığını tartışabilirsiniz veya başka konuları tartışabilirsiniz. Hoşçakalın. İyi seyirler dostlarım. Beni unutmayın.